İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya on iki ilde zehir taciri ve sokak satıcılarına yönelik Narkoçelik yirmi altı operasyonları düzenlendiğini duyurdu. Operasyonlar Jandarma Genel Komutanlığı Kom Daire Başkanlığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlıklarınca iki yüz otuz altı ekip, bin beş yüz doksan altı personel ve hava araçlarıyla İstanbul, Antalya, Bingöl, Diyarbakır, Aydın, Gaziantep, Erzurum, Samsun, Hatay, Ankara, Ağrı ve Van olmak üzere on iki ilde gerçekleştirildi. Operasyonlarda elli yedi uyuşturucu satıcısı yakalandı, yirmi sekizi tutuklandı, on dördü hakkında adli kontrol kararı verildi. Aramalarda dört yüz yirmi altı kilogram uyuşturucu madde, üç milyon dokuz yüz on beş bin dört yüz seksen beş kök kenevir ve kök skunk, iki milyon beş yüz on iki bin uyuşturucu hap ele geçirildi. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, aziz milletimizin bilmesini isterim ki ülkemizi zehir tacirlerinden ve sokak satıcılarından temizlemeye kararlıyız. Ülkemizin dört bir yanında zehir tacirlerine karşı operasyonlarımız artarak devam edecek ifadelerini kullandı.